Aa, ulan. Arkadaş bu ne ya? Her şey ters gidiyor bugün ya. Allah Allah.
Korktun mu? Korktun mu? Bir tepkilerini söylesene bize.
Abi korkmam mı ya?
Vallahi
Allah'ım ya Rabbim ya. Lan lan oy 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 oy. Lan. Of, rüyada düşmüşüm lan. Of. Ha.
Uyuyor musun?
Ya uyuyordum da anne uyandırdın, ne var ya?